Efendim mutlu akşamlar diliyoruz. Türkiye'nin saati işte on sekiz otuzu gösteriyor. Her zaman olduğu gibi dop dolu bir beyaz ana haberde sizleri bekliyor sevgili izleyenler. Efendim Almanya'yla başlayacağız bültenimize. Çünkü Almanya'da yaşayan on üç yaşındaki Emirhan Altıntaş polis şiddetine maruz kaldı. Alman polisi küçücük çocuğu efendim yere yatırdı ve darp etti. Üstüne ters kelepçeyle de gözaltına aldı. Vücudunun birçok yerinde yara bere oluşan çocuğun ailesi ırkçılık yapıldığı iddiasıyla o polislerden şimdi şikayetçi tabii.
Emirhan, mach nichts! Mach nichts!
Baba bağıramadım bile diyor. Yani nefes alamadım diyor, bağıramadım da diyor.
Ehrlich, ehrlich, das ist echt unter aller Sau, wirklich. Das ist
on üç yaşındaki çocuğun boğazına bastırıp ters kelepçeyle gözaltına aldılar. Akıl almaz görüntü Amerika'yı ayağa kaldıran George Floyd olayını hatırlattı.
Şok altındaydık yani inanamadık böyle bir şey. Çünkü sadece haberlerde görüyorsunuz. Yakınızda böyle bir şey olmuyor.
Emirhan Altıntaş Almanya'nın Duisburg kentinde doğup büyüdü. on üç yaşındaki çocuk arkadaşlarıyla sokakta oynarken bir seçim afişinin yırtılmasına sebep oldu.
Bir görgü tanığı polise haber veriyor. Polis çağıran bayan çocuklara yeter artık sizden bıktım. Hani hangi ülkeden geliyorsanız ülkenize dönün gibi bir çağrıda bulunmuş.
Bu ırkçı ihbara gelen polislerin Emirhan'a müdahalesi sert oldu.
Kind! Ehrlich, ehrlich, das ist echt unter aller Sau, wirklich. Das ist
Yani ırkçılık mutlaka var. Tüm polis ekiplerini ırkçıdır demek istemiyorum. Hani burada Almanya'daki. Ama ırkçılık yok mu? Kesinlikle var.
Görüntülere rağmen olaya Alman medyasının attığı manşet dikkat çekti.
Alman gazetelere vermiş olduğu başlık on üç yaşındaki çocuk polisi hani darp etti gibi bir şey. Yani tekmeledi. Çocuk kendisini kesinlikle savunmuyor bile.
Baba Mustafa Ersan Altıntaş çocuğunu karakoldan aldığında vücudunun birçok yerinde darp izleri vardı.
Ich hab das aber alles aufgenommen, das könnt ihr machen, wirklich. Nein.
Allah bir şekilde karakoldan çıktı Emirhan. O arada zaten darp izlerini gördük kafasında, kolunda, belinde. Direkt hastaneye götürdük. Darp raporlarını aldık, fotoğraf çektiler.
Tek suçu afiş yırtmak olan Emirhan'ın olaydan sonra psikolojisi de bozuldu.
Der ist, der ist ein kleiner.
Bu işin peşini bırakmayacağımıza karar verdik. Herkes arkamızda. Başkonsolosluğu aradı. Arkamızda olduklarını söylediler. Hani böyle şeyleri duymak da bizi biraz daha güçlendiriyor.
Emirhan'ın Türkiye'deki dayısı Doğan Bozkurt da Beyaz Ana Haber'e konuştu. Olaya tepki gösterdi.
Gece uyanır uyandığında falan öyle titreme, ürperme oldu mu böyle bir şeyler?
Dayı olmaz mı? Çocuk yatamıyor. Çocuk o gün oruçtu dayı.
He.
İftarını bile açamadı çocuk.
Türklerden korkuyorlar. Başka bir şey değil. Ancak çoluğa çocuğa gücü yeten insanlar bunlar. Başka bir şey diyemeyeceğim.
Vallahi sie sollen abwarten.